Akınsoft Wolvox Otel programında acenta kayıt işlemleri. Otelinizde kalan misafirleriniz eğer size acenteler aracılığıyla ulaştırılıyor ise Akınsoft Otel programında acenta kayıtlarınızı yapabilir, acenta rezervasyonlarını kontrol edebilirsiniz. Acenta kayıtlarını yapabilmemiz için öncelikle satış kontrat işlemleri alanından acenta kayıt işlemlerine giriyoruz. Acentamızın rezervasyonlarda görünecek ismini kısa adı yazan alandan dolduruyoruz. Rezervasyonlarımızda acentamızı sağlıklı bir şekilde kullanabilmek ve sonrasında detaylı bir şekilde raporlama alabilmek için tüm alanları dolduruyoruz. Acenta kaydımızı tamamladıktan sonra acentamızın rezervasyonlarda görünmesini istemiyorsak acenta aktif butonunu kaldırıyoruz. Acentayı herhangi bir sebepten dolayı kara listeye alabilir, acenta seçim ekranlarında hangi sebepten dolayı kara listeye aldığımızı görüntülemek için acenta kara liste açıklama alanını dolduruyoruz. Acenta ile rezervasyonlarınız sonrasında daha detaylı bir rapor almak için pazar veya market alanlarından seçim yapılabilir. Size hitap etmeyen veya kendi tanımlamak istediğiniz bir pazar veya marketiniz var ise artı butonları kullanılarak pazar veya market tanımı yapılabilir. Diğer bilgiler alanından eğer acentamız komisyoncu olarak çalışıyor ise seçim yapılır. Sorumluluk kapsamı olarak sadece oda ücretleri, sadece ekstralar veya tüm harcamalar sizin belirleyeceğiniz oranlara göre acentanın hesabına yansır. İlgili acenta aracılığıyla otelimizde konaklayan misafirlerimizi görüntüleyebilmek için acenta rezervasyonları alanı kullanılabilir. Kontenjan alanından ise ilgili acentaya ayırdığımız oda tipine göre veya tüm odaları baz alarak vereceğimiz tarihler arasında ne kadar kontenjan ayırdığımızı belirleyebiliriz. İlgili tarihler arasında acentaya ayırdığımız garanti oda sayısı var ise belirtilmelidir. Acentaya belirleyeceğiniz kontenjanın tam aksine Stop Sale alanı kullanılarak ilgili acentanın rezervasyonlarını belirleyeceğiniz tarihlerde durdurabilirsiniz. Örneğin otelinizin yoğun olduğu bir bayram döneminde Stop Sale alanı kullanılarak belirleyeceğiniz tarih aralıklarına göre oda tipi baz alınarak veya tüm odalarınız için açıklama alanından ilgili açıklamayı girmeniz halinde belirleyeceğiniz tarihler arasında ilgili ajantadan rezervasyon alınmayacaktır.